Aziz hocamın dikkat çektiği şey, onun rüyası, onun gayeyi hayali, benim de gayeyi hayalim. Bugün gittim ben de Tılfındır Tepesi'ne. Ne güzel yakışır dedim buraya bir fetih külliyesi. Baskı unsuru oluşturun, kendinizi küçük görmeyin. İnanın sizin yapacağınız çok iş var. Bakın şurada kaç insanız. Biz eğer el ele verirsek bu iş için yetkilileri mecbur bırakabiliriz. İyad'ın hatırına değmez mi el ele vermek? Vallahi değer. Madem borcumuz var onlara, bu topraklara iman tohumlarını ektiği için, gelin bu hayrı kimseye kaptırmayalım. Bu hayır 21. yüzyılda şu sese, şu sedaya muhatap olan sizlere olsun. El ele verin, ne yapılacaksa dilekçeler yazın, faks gönderin, mail gönderin, telefonlar açın, ne yapılacaksa yetkilileri bu iş için mecbur edin. Oraya şana yakışır bir biçimde bir fetih külliyesini inşa ettirin. Size sizin huzurunuzda bir söz veriyorum. Eğer oraya bir fetih külliyesi yaptırırsanız, oraya kurulacak olan kütüphanenin siyer bölümünü siyer araştırmaları merkezi olarak biz üstleniyoruz. İnşallah o kütüphaneyi de İyad bin Ganem'in hatırasına ve vefa olsuna karşılık bir vefa gereği olarak biz hediye edeceğiz. Sözüm sizin huzurunuzda bir söz olsun. Allah Allah hepimizi sahabenin rehberliğinde yürüyen bahtiyarlardan etsin. Derdinizi din etsin. Din olan derdinizi sırtınızda daha da ziyadeleştirsin. Ama sizin sırtınızı, sizin yüreğinizi, sizin bedeninizi de o yükünüzü taşıyabilecek kadar kavileştirsin. Hepimiz İyad bin Ganem'in cennetteki sofrasında buluşmak üzere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.